ABD Kaliforniya'da 7.0 büyüklüğünde akşam 9 civarında deprem meydana geldi. Sahilden yaklaşık 63 kilometre uzakta ve 0.6 kilometre derinlikte oluştu. Tsunami bekleniyor, halkın bölgeyi boşaltması isteniyor. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Birliği raporuna göre dünya çapında dolar milyarderlerinin serveti son 10 yılda %121 artarak 14 trilyon dolara yükseldi. OPEC Plus grubu, petrol üretimini artırma kararını 2025'in Nisan ayına erteledi. Bu karar, enerji piyasalarındaki fiyat istikrarını korumayı amaçlıyor. Euro bölgesinde perakende satışlar Kasım ayında %0,5 geriledi. Bu durum, tüketici harcamalarında zayıflamanın devam ettiğini gösteriyor. ABD'de işsizlik maaşı başvurularında artış yaşandı. Bu, istihdam piyasasında beklenenin üzerinde bir yavaşlamaya işaret ediyor. Dolar 34,68 lira civarında işlem görüyor. Euro 36,72 lira seviyesinde, gram altın fiyatı 2958 lira olarak işlem görüyor. Bitcoin ise 106 bin dolar seviyesini görerek rekor kırdı.